Allah'ım sana şükürler olsun.
Yas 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 kale.
Aman tanrım. Çık lan dışarı.
Anan nasıl moruk?
Ah canım benim, minnoşuma bak, minnacık.
Hadi kapışalım ya. Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Bu hayat beni çok yordu.
Başar yürüyor.
Sen kimsin lan?
Ben Carl Dixon, ebenizi mumyalarım.
Bismillah, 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 bismillah.
Ha?
Başaramadık abi.
Elini indir, hareket yapma.
Neredesin?
Konya yolundayım, Konya yolunda.
Neredesin?
Dur kardeşim geçme.
Ya yapma işte, yapma kanka yapma.
Helal etmiyor.
Abi beni dövdüler.
Gel hele gel gel.
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya? Girip izleyip beğensenize. Yorum yorum bir şeyler yapın.
Orospu çocuk. Orospu çocuk Türk. Türk Türk senin anını sikim Türk amına koyum. Hezibek. Hezibekler Türk Türk. Türk Türk.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Sen kimsin terbiyesiz?
Ben de orospu çocuğuyum.
Benim mikrofon aç lan.
تعال الو الو السلام عليكم.
Aleyküm selam lan Berkay orospu çocuğu ha.
Communication resources is
Bana silah lazım, silah.
Al bismillah.
La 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 la.
Sus lan! Pislik yapacağım.
Özleştik.
How low can you go? How low can you go? How low can you go? How low?